Sizce Marvel artık eski günlerini geride mi bıraktı? Bundan sadece 5 yıl önce dünyada en fazla bilet hasılatı yapan Endgame filmi vizyona girmişti. Ve bu filmden 2 yıl sonra belki bir Endgame etkisi yaratmasa da ona yakın bir etki yaratan Spider-Man filmi vizyona girmişti. Ancak daha sonraki yıllarda vizyona giren Doctor Strange 2, Thor 4 ve The Marvels gibi yapımlar hayranlara büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. Hayal kırıklığı yaratan bu yapımlardan sonra Marvel gişede de adeta yere çakıldı. 2024'te sadece Deadpool filmini çıkaran Marvel'ın 2025 yılında Kaptan Amerika, Thunderbolts, Fantastic Dörtlü ve Blade filmlerini çıkarması bekleniyor. Hayranların merakla beklediği zaman ise 2026. 2026'da Avengers Doomsday ve Spider-Man 4 filmlerinin vizyona girmesi bekleniyor. İki film için de beklentiler oldukça yüksekken Marvel'ın bu kötü gidişatı durdurması için de büyük bir şans. Peki sizce Marvel bundan sonraki filmlerinde beklentiyi karşılayabilecek mi?